Merhaba arkadaşlar, ben Avni. Ankara'dan geliyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. İstanbul'dan geliyorum ve Bursa'yı ziyaret etmek istedim.
Şu anda Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın düzenlemiş olduğu Seyahatsever Projesi kapsamında Bursa Emir Sultan Erkek Öğrenci KYK Yurdu'nda kalıyoruz.
Biz bu projede tanıştık. Yani ben buraya geldikten sonra Avni ile tanıştım. Bu projenin bana çok katkıları oldu. Gerek arkadaşlık, gerek tarihi yerleri ziyaret etme konusunda.
Osmanlı zamanından kalma 700 yıllık eski köy olan Cumalı Kızık'ta arkadaşım Görkem'le beraber kahvaltı yapma fırsatı bulduk ve gerçekten çok güzeldi.
Bursa'nın tarihi güzelliklerini merak edip Tophane'de gezi yaptık. Orhan Gazi ve Osman Gazi türbelerini ziyarette bulunduk. Bursa'nın ünlü yemeklerinden olan İskender'i tatma fırsatında bulunduk. Arkadaşım Avni ile birlikte ve tadı oldukça güzeldi.
Evet, gerçekten çok lezzetliydi.
Bu projeden tüm genç arkadaşlarımızın yararlanmasını tavsiye ediyorum.